Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bugün buraya çok emek yapmış olduğum mahalleye geldik. Bu mahallenin adı M S Mahallesi. Ve arkadaşımın kanalının adı bir harfi, iki harfi hatta. S de benim kanalımın harfi. Şöyle gezmeye artık başlayalım. Şurada bir bakkal, şurada bir ev. Şurada da bir ev. Burası bir bina. Şurası kocaman bir okul. Daha sonra içini gezeceğiz. Bunda ne oluyor? Vah, güzeldi. Arkadaşlar buralara çok emek harcadım. Binaların üstüne koyduk. Koyduklarım beyaz bloklar anteni temsil ediyor. Şunun gibi kuleler de verici. Sinyal verici. Yavaştan şöyle bir okulun içini gezmeye başlayalım. Oyun kasıyor biraz. Nedense. Burayı ben kendi ellerimle yaptım arkadaşlar. Aa, çok emek harcadım buraya. Ama hep oyun donuyor, donuyor. Neyse güzel, Allah'tan. Şöyle şurası bir sınıf. Burası da böyle bir sınıf. Boş içerisi. Şimdi gidelim. Buraya daha yeni yolları döşedim. Şurada bir ev var. Şurası da bir ev. Okulu gezdik daha yeni. Burası da normal tek odalı bir ev. Başka bir tek odalı daha var, size göstereyim. Şu gri bina. Aha burası da tek oda. Şuraya kuyu var. Ben burayı bloklarla doldurmuştum. Tekrardan şöyle açayım. Buraya su gelecek. Şöyle buraya iki katlı ev yaptım arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Bak.
E çıktık arkadaşlar. Öyle koymadım. Koymadım. Şöyle evlerin içini pencerelerden göstereyim size. Hepsinin içi de boş. Burayı yapmak için çok uğraştım arkadaşlar. Size diğer göstermeye gideyim. Çıkıyoruz. Arkadaşlar burası çok ağaçlı bir yer. Bazı ağaçları şey yapmak zorunda kaldım da ne oluyor? Oyun kasıyor arkadaşlar. Bu da başka bir verici. Başka bir vericimiz daha var. Mahallenin yakınında. Aha orada da gördüğünüz gibi bir tane daha verici var. Oraya da isterseniz bir gidelim. En çok mahallelerle gelince oyun kasıyor. İşte burası da başka bir evin olduğu yer. Böyle. Şuraya aslında arkadaşlar ben bu yolu diğer buradaki mahalledeki yolla bağlayasım geliyor. Şöyle Harita gitti geldi. Burada konuklarımız oluyor. İstediğiniz dünyaya ışınlanabiliyorsunuz. Mahallesi eğlenceli değil de normal böyle mimari tatlı bir mahalle. Şurada bir mustakil ev. Burada bir okul, bina, iki bina, mahalle marketi, bir artı bir evler, şu artı bir. Burası da üç artı bir. dört artı bir evde şu iki katlı ev. Bunlar da var arkadaşlar. bir artı birler de var. iki artı bir, üç artı bir, dört artı bir var. Bazılarının neredeyse penceresi yok. Yol burada sona eriyor. Vallahi ben bilmiyorum. Başka yol yapar mıyım? Bilmem. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.